Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ıspanaktan harika bir fırın yemeği hazırlıyorum. Mutlaka sizler denemelisiniz. 4 adet patatesin kabuklarını soydum ve bu şekilde doğradım. Üzerine damak tadına göre tuz, pul biber ve karabiber ekliyorum. Çeyrek çay bardağı da sıvı yağ. İyi bir şekilde karıştırarak 200 derece fırının birinci rafında ortalama 15-20 dakika ön kızartma yapıyorum arkadaşlar. Bugün beşamel soslu fırında patatesli ıspanak hazırlıyoruz. Diğer taraftan ıspanakları pişiriyorum. Tavam içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ aldım. Bir adet kuru soğan, soğanı istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ardından içerisine bir adet havuç ekleyeceğim. Havuç miktarını isterseniz arttırabilirsiniz arkadaşlar. Havucun kabuklarını soydum ve bu şekilde doğradım. Hafif yumuşana kadar karıştırarak pişiriyorum. Daha önceden yıkamış olduğum 500 ila 700 gram kadar ıspanağın yapraklarını ekliyorum. Biraz tuz ve karabiber. Kesinlikle kapağını kapatmayın. Yüksek ateşte suyunu çekene kadar pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Çok lezzetli, çok pratik. Herkes bu lezzete bayılıyor. Ispanak aldığımda ilk yaptığım tariflerin arasında siz de mutlaka deneyin. Patatesli, beşamel soslu çok lezzetli bir fırın yemeği oluyor. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Devamlı karıştırarak ıspanaklarımı suyunu çekene kadar pişiriyorum. Ve ıspanaklar suyunu çekmeye başladı arkadaşlar. Diğer taraftan da patatesler fırından çıktı. Ispanağın tamamını üzerine ekliyorum ve dağıtıyorum. Hafif suyu kaldı arkadaşlar. İsterseniz tamamen de kurutabilirsiniz. Hızlı bir şekilde beşamel sosun hazırlanışına geçiyorum. Beşamel sos da ortalama 3-5 dakika içerisinde hazırlanıyor zaten. Küçük bir tencere içerisine 2 yemek kaşığı tereyağı veya margarin, 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Yağı eritiyorum. Ardından üzerine 3 yemek kaşığı un. Kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Un kokusu çıktıktan sonra da 3 su bardağı süt ekliyorum. Hızlı bir şekilde karıştırıyorum ki un topağı kalmasın. Şu an ıspanağın tam mevsimindeyken bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Kıvamına gelmeye başladı arkadaşlar. Koyulaşmaya başladıktan sonra üzerine tuz ve karabiber ekleyerek artık ocağın üzerinden alıyorum.
Baharat miktarını siz damak tadınıza göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Karıştırıyorum ve artık beşamelimiz hazır. Tamamını ıspanağın üzerine döküyorum arkadaşlar ve yayıyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu tarifi denerseniz lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizden sonra izleyen arkadaşlara fikir olur. Beşamelin kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kıvamda olması gerekiyor. Dağıtıyorum ve üzerine kaşar rendesi serpiştirerek 200 derecede üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Ortalama 5-10 dakika yeterli oluyor. Fırından fırına bu süre değişebilir. Fırında yapılabilecek en güzel ve en lezzetli ıspanak tarifi, deneyenlerden mutlaka görüşlerini bekliyorum. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Beşameliyle altındaki patatesle harika bir ıspanak tarifi oluyor. Bir kere denemeniz yeterli olacaktır. İsterseniz misafirlerinize, ev halkına bu ıspanağı mutlaka hazırlamalısınız. Bir dilimi yakından göstermek istiyorum. Üzeri bu şekilde kızardı ve beşameli akışkan. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.